Ilgaz kendisini ilk defa bu kadar çaresiz hissetmiştir. Çünkü bu sefer mafyanın hedefinde sadece kendi değil, bütün ailesi ve sevdikleri vardır. Bu zor zamanında Ceylin hep yanında ve destekçisi olmuştur. Ilgaz ise ailesini güvende tutmak için her yolu deneyecek gibi görünüyor. Balkan mafyası patronu Igor zaten polisin elinde olduğu için dışarıda onun tetikçiliğini yapan kişiyi bulmaya çalışacaklar. Bir tarafta da boş durmayan Yekta yine Ilgaz ve Ceylin'in başına bela olmaya devam edecektir. Ilgaz artık büyük bir yol ayrımına girer. Kanunlar konusunda zerre yanlışı tahammülü olmayan Ilgaz, ailesini korumak için kuralların dışına çıkacak gibi görünüyor. Bu büyük mücadelede ailesini güvende tutmayı başaracak olan Ilgaz, bu sefer de kendisini ve Ceylin'i bambaşka bir çıkmazın içinde bulacaktır. Son olarak Özge'nin avukatı olan Ceylin, onun en düşük cezayı almasını sağlayacaktır. Diziyle ilgili yorum ve görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.